Gelecek Partili Selçuk Özdağ'a saldırı düzenlendi. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selim Temurci, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'ın evinin önünde saldırıya uğradığını bildirdi. Temurci, saldırganların silahlı ve sopalı olduğunu ifade etti. Saldırıya uğrayan Özdağ, hastanede tedavi altına alındı. Özdağ ilk açıklamasında, "Sayın Cumhurbaşkanı ve Bahçeli'ye sesleniyorum, korkmuyorum, susmayacağım," dedi. Gelişmeyi Twitter hesabında duyuran Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selim Temurci, "Genel Başkan Yardımcımız Selçuk Özdağ abimize evinin önünde silahlı ve sopalı saldırıda bulunulmuştur," dedi. Temurci, "Bu aşağılık saldırıyı şiddetle kınıyor, suçluların bir an önce yakalanarak adaletin önüne çıkarılmasını bekliyoruz. Korkaklarla ve alçaklarla mücadelemiz kesintisiz sürecektir," ifadelerini kullandı. Saldırıya uğrayan Özdağ, hastanede tedavi altına alındı.
Halk TV'ye konuşan Temurci,
Çok kan kaybettiğini söyledi, şu anda hastanede tedavisi devam ediyor, dedi. Özdağ'dan ilk açıklama, KORKUMUYORUM, SUSMAYACA yumuşak GIM. Özdağ tedavi gördüğü hastaneden telefonla KRT canlı yayınına bağlandı ve yaşananları anlattı. Özdağ, "Sayın Cumhurbaşkanı ve Bahçeli'ye sesleniyorum, korkmuyorum, susmayacağım. O gençlere sesleniyorum, kendinizi kullandırmayın. Selçuk Özdağ ancak öldürülürse susar," ifadelerini kullandı. "Bunların susturma yolu, kavga, sopa, silah, küfür," diyen Özdağ, "Ben Ülkü Ocakları Başkanlığında yıllarca hizmet ettim. Burası orman kanunlarının olduğu Türkiye olmayacak. Bu devam ederse Türkiye için kötü olur. Bundan sonra farklı şeyler söyleyeceğim. Arkadan saldırdılar, yumruklaştık. Silah doğrulttular. Şoförüm silahla çıkınca korkup kaçtılar. Bunlar Türkiye'de iktidarda kalırsa herkese küfür etmeye devam edecekler," dedi. Özdağ'ın açıklamaları şu şekilde. Bahçeli'ye sorular sormuştum, MHP yandaşları bana hakaretlerde bulundular. Bahçeli istediğini söyleyecek, biz sorular sorduğumuz zaman bize sopalarla, silahlarla saldıracaklar.
Bu bir hukuk reformu.
Doğru, hukuk reformu yapacaklar. Ben buradan bunlara oy verenlere sesleniyorum. Dikişler var, elim kırık bunlarla boğuşmaktan. Boğuşmamış olsam, biz silahımızı çekmesek, ateş etmesek belki de ölmüştüm.
Susmayacağım.
Korkmayacağım. Gençleri de kimse kullanmasın, gençler kullandırtmayın kendinizi. Ben soru sordum, 17 ila 25 Aralık Bahçeli için ne ifade ediyor? Dedim. Selçuk Özdağ susmaz, Selçuk Özdağ ancak öldürürlerse susar. Aziz millete sesleniyorum, bunların hukuk reformu bu. Kendilerini eleştirenleri susturmanın yolu silah, sopa, hakaret, küfür.
Bunları yapıyorlar.
Ben 3 dönem milletvekilliği yaptım. Ben 5 sene ülkü ocaklarında çalıştım, 7 sene idamla yargılandım, Muhsin Yazıcıoğlu'nun yardımcılığını yaptım.
Bu saldırı demokrasi ayıbıdır. Türkiye'yi zorbalar ülkesi yapmayacağız. Burası orman kanunlarının geçerli olduğu bir ülke olmayacak. Sayın Cumhurbaşkanı, bu failleri bulun. Ben hayatım boyunca hiçbir zaman korkmadım. Kenan Evren'den de korkmadım. Konuşmaya da devam edeceğim. Farklı şeyler de söyleyeceğim. Arabaya biniyordum, bana arkadan saldırdılar. Onlarla boğuşmaya, yumruklaşmaya başladım. Bana hiçbir şey söylemediler. İki kişi bana silah doğrultmuştu. Şoförüme de silah doğrultmuştu. Şoförüm silahla ateş etmeye başlayınca korktular ve çekildiler. Milletimi uyandırmak istiyorum, uyarmak istiyorum. Aziz milletim uyanın. Gelecek Partisi'nden açıklama geldi. Gelecek Partisi Sözcüsü Serkan Özcan, Selçuk Özdağ'ın sağlık durumuyla ilgili açıklama yaptı. Özdağ'ın yaklaşık 5 kişilik bir grubun saldırısına uğradığını belirten Özcan, "Özdağ elinden ve kafasından ciddi biçimde yaralanmıştır", dedi. Serkan Özcan'ın Twitter hesabından yaptığı açıklama şöyle. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcımız ve Manisa eski milletvekilimiz Sayın Selçuk Özdağ, bugün Ankara'daki evinin önünde saat 12.15 sularında, sopalı ve silahlı bir saldırıya uğramıştır. Yaklaşık 5 kişilik bir grubun saldırısına uğrayan Sayın Özdağ elinden ve kafasından ciddi biçimde yaralanmıştır. Olay anında yanında bulunan şoförü tarafından hızla Memorial Hastanesi'ne götürülerek tedavi altına alınmıştır. Güvenlik görevlilerimizin incelemeleri devam etmektedir. Olayın sorumlularının gecikmeksizin ortaya çıkarılmasını ve yargıya teslim edilmesini bekliyoruz. Söz konusu hadise ile maalesef ülkemizin geldiği noktayı, demokrasi diyen, hukuk diyen, özgürlük diyen hiçbir siyasinin can ve mal güvenliğinin kalmadığını büyük bir üzüntüyle tekrar gördük. Bu saldırı Türk demokrasisine yapılmıştır. Tedavisi devam eden Sayın Genel Başkan Yardımcımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor, acil şifalar diliyor ve bu menfur saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Ankara Valiliğinden açıklama. Ankara Valiliği, saldırıya uğrayan Selçuk Özdağ hakkında açıklama yaptı. Valilik açıklamasında şunlar ifade edildi: 26. Dönem Milletvekili ve Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selçuk Özdağ, ikametgahının önünde fiziki saldırıya uğramış olup, hastanede tedavi altına alınmıştır. Saldırganların tespiti ve yakalanmalarına yönelik çalışmalar titizlikle sürdürülmektedir. MHP'li Yalçın sert ifadeler KULLANMIŞTI. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, geçen günlerde kişisel Twitter hesabından MHP hakkında açıklamalarda bulunmuştu. MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın ise, açıklamaları ardından Özdağ hakkında sert ifadeler kullanmıştı. TÜRKGÜN yazarı Çiçek, Özdağ'ı hedef aldı. Öte yandan Özdağ, bugün de MHP'nin gazetesi Türkgün'de hedef alındı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin başdanışmanı Yıldıray Çiçek, bugünkü köşesinde Özdağ'a sert ifadelerle yanıt verdi.